Hücre organelleri ve çekirdek. Ökaryot hücrenin üç ana kısımdan oluştuğunu söylemiştik. İlk olarak hücre zarını inceledik ve kısımlarını gördük. İkincisi sitoplazma ve içerisinde bulunan organeller. Üçüncü kısımsa çekirdek olacak. Sitoplazma sıvı bir ortamdır. Jöle kıvamında inorganik ve organik bileşiklerden oluşur. Ökaryot ya da prokaryot tüm hücrelerde sitoplazma bulunur. Ortak yapıdır. Organeller ise sadece ökaryot hücrelerde bulunan yapılardır. Bunlardan zarsız olarak bilinen ribozom organeli sadece prokaryot ve ökaryotlarda ortak olarak gözlenebilen organeldir. Dolayısıyla en önemli nokta burada ribozom organelinin zarsız olduğu ve prokaryot, ökaryot tüm canlılarda bulunan ortak organel çeşidi olduğudur. Görevi protein sentezlemektir. Yapısında R N A ve protein bulunur. Aynı zamanda kendisi de protein sentezinden sorumludur. Sitoplazmada dağınık halde bulunabildiği gibi ribozom, kloroplast ve mitokondri gibi organellerin içerisinde, çekirdek ve endoplazmik retikulumun ise zarı üzerinde bulunur. Sırasıyla baktığımızda diğer organelimiz endoplazmik retikulum. Bu da hücre içi madde taşımasında görevli olan, özellikle önemli nokta budur, organeldir. Eğer üzerinde ribozom bulunursa granüllü, bulunmazsa granülsüz E R olarak isimlendirilir. Granüllü E R'ler protein sentezinden üzerinde ribozom bulundurdukları için, granülsüz E R'ler ise daha çok yağ, hormon ya da glikojen sentezi veya kalsiyum depolanması gibi diğer olaylardan sorumludur. Çekirdek zarı, Golgi, koful oluşumuna katkı sağlayan bir organeldir. Karaciğerde zehirleri yok etmede de endoplazmik retikulum organeli görev alır. Diğer organelimiz Golgi aygıtı ya da Golgi cisimciğidir. Görevi salgılama, özellikle depolama ve paketlemedir. Lizozom ve koful yapımında görev alır. Büyük molekülleri glikolipid, glikoprotein ya da hormon gibi büyük moleküllerin salgılanmasında görev alır. Bu büyük moleküllerin hepsinde protein içeriği görülmektedir. Özellikle protein ribozom organelinde sentezlendikten sonra E R tarafından taşınarak Golgi'ye aktarılır. Golgi bunları birleştirerek daha büyük moleküllere dönüştürür.
Lizozom sindirim enzimlerini içeren organelimizdir. Özellikle bu enzimlerin depolanmasından sorumludur. Ama üretilmesinden değil. Biliyorsunuz enzimler protein olduğu için ribozom tarafından üretilir. Gerekirse eklemeler yapılarak Golgi aygıtında lizozomda enzimler depolanır. Hücrenin lizozomları patlarsa hücre kendi kendini sindirir. Bu hücrenin kendini sindirmesi durumuna otoliz adı verilir, özel isimdir. Enzimler ribozomlardan E R ve Golgi'ye gider. Son olarak burada depolanır. Bazı bitki hücrelerinde lizozom bulunmadığı da kabul edilmektedir. Peroksizomlar ise hücrenin zehirli maddelerini yok eden yapılardır. Özellikle içerdikleri katalaz enzimi sayesinde zehirleri yok etmek, hidrojen peroksit gibi zararlı maddeleri daha zararsız maddelere, su ve oksijene dönüştürmek, özellikle karaciğer gibi kilit organelde, organellerde önemli bir rol üstlenmektedir. Koful, yapısında bulunan maddelere göre farklı kofullarımız vardır. Besin depolayan kofullarımız, salgı depolayan kofullarımız, depo maddesi olarak seçtiğimiz besinleri depolayan kofullarımız ya da tek hücreli canlılarda fazla suyu vücuda giren boşaltmak için kullanılan kontraktil kofullar olmak üzere dört çeşit koful bulunmaktadır. Kontraktil koful özellikle tatlı suda yaşayan canlılarda fazla suyu boşaltan önemli yapılardır. İleride bunlardan bahsedeceğiz. Bitkiler yaşlandıkça kofulları artıkları depoladığı için büyür. Dolayısıyla kofulların ana görevi artıkların depolanması, fazla gelen besinlerin, üretilen salgıların, fazla besin maddeleri dediğimiz depolanması gereken maddelerin, glikojen, nişasta gibi ya da fazla suyun toplanıp atılması işlerinde görev alır. Diğer organelimiz mitokondri, hücrenin enerji merkezidir. Özellikle oksijenli solunum yaparak, yani oksijen kullanarak glikozu parçalayan çift zarlı bir organeldir. Kendine ait D N A'sı, R N A'sı ve ribozomu bulunan, yani bağımsız bir yapıdır. Mitokondriler özellikle enerji üretiminde çok kritik rol oynayan oksijenli solunum yapan organellerimizdir. Bakteri gibi canlılarda da oksijenli solunum görülmektedir ama mitokondri yerine mezozom dediğimiz zar kıvrımları bulunmaktadır. Bu zar kıvrımlarında oksijenli solunum yapılmaktadır. Ribozom ve sentrozom zarsız organellerdir. Mitokondri ve sonra göreceğimiz kloroplast gibi plastitler ve çekirdek zarı çift zarlı organellerdir. Diğer organellerde ise tek zar bulunur. <clears throat> Ayrıca yukarıda da bir notumuz vardı. Prokaryotlarda bütün maddeler herhangi bir organel olmadığı için, sadece bulunan tek organel ribozomdu hatırlıyorsanız, hiçbir diğer organeli olmadığı için sitoplazmaya dağınık halde bulunur. Diğer organellerimize devam ettiğimizde plastitler bitkilere özgü organellerdir. Özellikle plastitlerimiz üç çeşit: kloroplast yeşil renkli, kromoplast sarı, kırı, kırmızı, turuncu renkli ve lökoplast renksiz olan pigmentlerimizdir. Bunlar bitkilerde özellikle fotosentez çok önemli rol oynayan, fotosentez yapan kloroplast çift zarlıdır. Aynı mitokondride olduğu gibi kendi D N A ve R N A'sı, ribozomu bulunur. Fotosentez yaparak, yani ışığı kullanarak besin üreten organelimizdir kloroplast. Diğer renkli pigmentleri içeren kromoplast, sarı, kırmızı, turuncu gibi renklerin oluşmasını sağlayan, ışığın soğurulmasında kloroplasta yardımcı olan pigmentlerdir bunlar. Farklı isimleri söz konusu. Sarı renkli e, pigmentimiz ksantofil, kırmızı likopen, özellikle domateste bulunan turuncu, havuçta bulunan karoten gibi pigmentler de içerirler. Bu pigmentler farklı renklerin oluşmasında, bu renklerde farklı ışıkların soğurularak fotosenteze yardımcı olunmasında görev alırlar. Sol tarafta kloroplastın şekli gösterilmiş. Dışarıda bir zar, içeride bir zar, çift zarlı demiştik. Kendi D N A'sı olduğunu gösteriyor. Kendi ribozomları var. Aynı zamanda gördüğünüz gibi tilakoid dediğimiz ya da grana dediğimiz diskler ve e, bunun arasını dolduran sıvılardan, stromadan oluşan özel bir organeldir. Yapısı daha sonra fotosentezde ayrıntılı şekilde incelenecektir. Lökoplastlarımızsa besin depolayan özellikle renksiz pigmentlerdir. Görev olarak bitkinin seçtiği besini depolamaktan sorumludur. Nişasta olabilir bu, yağ olabilir, protein olabilir farklı bitkilerde. Örneğin ayçiçeğinde yağ, nişasta patateste ya da protein fındıkta olduğu gibi depolamadan sorumlu özelleşmiş yapılardır. Sadece bitkilerde bulunurlar, bunu unutmayalım. Sentrozom ise hayvan hücrelerinde bulunan ve hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerini oluşturarak kromozomların taşınmasını, aynı zamanda sil, kamçı gibi yapıların oluşup hareketini sağlayan organelimizdir. Ee, bitkilerde bulunmaz. Onun dışındaki hücrelerin çoğunda sentrozoma rastlanır. İşte hayvan hücrelerinde söylemiştik. Alglerde ve mantarlarda da sentrozom bulunmaktadır. Zarsız bir organeldir. Aynı ribozom gibi iki zarsız organelden biridir. Ama ribozom her hücrede bulunmaktaydı.
Sentrozom ise bitkilerde ve prokaryotlarda bulunmayan bir yapıdır. Burada da bir geliş, belirtmiş gelişmiş bitkilerde, olgun al yuvarlarda, e, kaslarda, çizgili kaslarımızda özellikle ve sinir hücrelerimizde sentrozom olmadığı için hücre bölünmesi söz konusu olmamaktadır. <clears throat> Hücre iskeleti elemanlarımıza baktığımızda hücre bölünmesi sırasında özellikle görev alan, biraz önce bahsettiğimiz iğ ipliklerini oluşturan proteinlerimiz, bunun yanı sıra hücrenin çeşitli hareketleri yerine getirmesini, çeper oluşturmasını ya da önceden gördüğümüz endositoz, egzositoz gibi olayların yapılmasını sağlayan sil, kamçı, tüy gibi yapıları şekillendiren iskelet elemanlarıdır. Bunlar üç çeşittir. Mikrofilamentler özellikle kas ve sitoplazma hareketlerini sağlarken, ara filamentler organelleri sabitlemek için kullanılır. Mikrotübül dediğimiz yapılar ise özellikle bizim sentrozomun oluşumunu sağladığı iğ ipliklerinin yapısında bulunan proteinlerimizdir. Sadece ökaryot hücrelerde bulunan yapılardır. Bu açıdan bitkilerde selülozdan, hatırlarsanız daha önce bahsettiğimiz, bakterilerde peptidoglikandan, mantarlarda kitinden yapılmış hücre duvarı bulunur. Bu duvar ölü bir duvardır, koruyucu özelliğe sahiptir ve en önemli nokta tam geçirgendir. Yani madde geçişi için herhangi bir engel teşkil etmez. Ayrıca iki organelimizin çok önemli olduğunu belirtmiştik. Şimdi bu iki organelimizi inceleyelim. Bunlar mitokondri ve kloroplast organelleriydi. Mitokondri özellikle hücrede enerji üreten, kloroplastla kloroplast ise fotosentez yapan organelimizdi. İkisinin de D N A, R N A ve ribozomu bulunmaktaydı. Kendi ribozomları olduğu için kendi enzimlerini üretebilmekteydiler. D N A'ları olduğu için kendilerini eşleyebilme yeteneğine sahiptiler. Kloroplast ışık az iken mitokondri enerji ihtiyacı artınca kendini eşler açıklaması görülmekte. İkisinde de E T S yani elektron taşıma sistemi elemanları, A T P sentezi için gerekli yapılar bulunmaktadır. Kloroplastta fotofosforilasyon yani ışıktan A T P sentezi, mitokondride oksidatif fosforilasyon yani oksijenli solunum yapılıp E T S kullanarak A T P sentezi yapılmaktadır. İkisi de A T P tüketirler tabii ki faaliyetlerini sürdürmek için protein sentezi gibi olaylarda. İkisinde de çift katlı zar vardır. Aralarındaki ilişki aşağıdaki şemada çok güzel özetlenmiş. Kloroplast fotosentez yaparak ürettiği glikoz ve oksijeni Diğer organellerin ya da canlıların kullanımı için sunmaktadır. Mitokondri organelimizde ise burada üretilen glikozlar oksijen ile parçalanarak, yani solunum yapılarak karbondioksit ve suya dönüştürülüp enerji elde edilmekte. Bu bir enerji de hücrenin hayatsal faaliyetleri için kullanılmaktadır. Üçüncü kısmımız hücrede çekirdektir. İlk hücre zarı, ikinci organeller ve şimdi de çekirdeğimizi inceleyelim. Çekirdeğimiz dört ana kısımdan oluşmaktadır. En dışta çekirdek zarı çift katlı bir zardır. Üzerinde porlar bulunmaktadır ve ribozomlar nokta nokta görülmektedir. Bu yapı koruyucu, geçirgen bir yapıdır. Bu porlardan normalde hücre zarından geçemeyen büyük moleküller de geçebilmektedir. Çekirdek sıvısı sitoplazmaya benzeyen su, protein, nükleik asitler, minerallerden oluşmuş yoğun sıvı ortamdır. Sitoplazmaya benzer bir yoğunluktadır. Çekirdekçik R N A sentezinin yapıldığı özellikle bu açıdan önemlidir ve ribozomların da üretildiği merkez olarak kabul edilmektedir. Dördüncü yapımız ise kromatin iplikler ve en önemli yapılarımızdır. Özellikle D N A ve onları çevreleyen proteinlerden oluşmuş kalıtım birimimizdir. En önemli yapımızdır. Kalıtsal bilgilerimiz burada bulunmaktadır. Çekirdek tüm metabolik olayları düzenleyen ve kalıtımı sağlayan merkezimizdir. Hücre bölünmesi sırasında kromatin ipliklerimiz özellikle kısalıp kalınlaşarak kromozom dediğimiz daha büyük kalıtım birimlerine dönüşeceklerdir. Aşağıda bitki hücresi ve hayvan hücresi şekilleri verilmiştir. Bitki hücresine baktığımızda farklı olarak kloroplast göze çarpmakta. Hayvan hücresinde bulunmayan, dikkat ederseniz aynı zamanda hücre duvarı bulunmaktadır. Farklı olarak bunun dışındaki yapılar ortak. Hayvan hücresinde ise farklı olarak bitki hücresinde bulunan, bulunmayan sentrozom <clears throat> gördüğünüz gibi. Lizozomu da burada göstermiş. Bazı bitkilerde bulunmadığından bahsetmiştir. Bitkilerde zaman geçtikçe büyüyen merkezi koful bulunur. Burada da koful gösterilmiş. Bakın merkezi koful büyük. Bitkilerde daha büyük. Artıklar biriktikçe bu koful büyümektedir. Bitki ve hayvan hücresini kıyasladığımızda hücre çeperinden bahsettik. Selülozdan yapılı hücre çeperi bitkilerde bulunurken hayvanlarda bulunmaz dedik. Plastitler yine kloroplast, kromoplast ve lökoplast renkli pigmentler içeren plastitler bitkilerde bulunurken hayvanlarda bulunmaz. Sentrozom yine tam tersi hayvan hücrelerinde bu kez bulunurken bitkilerde bulunmaz diye belirtmiştik. Kofulları az önce söyledik. Bitkilerde büyük ve tek giderek büyüyen, artık depolayan bir koful. Hayvan hücrelerinde ise küçük ve çok sayıda koful bulunmaktadır. Lizozom benzeri yapılar bulunsa da bitkilerde tam anlamıyla lizozom bulunmadığı kabul edilmektedir pek çok kaynakta. Üretilen karbonhidratlarımız bitkiler tarafından hatırlarsanız glikoz, fruktoz, meyve şekeri, maltoz, arpa şekeri, sükroz, çay şekeri, nişasta ve selüloz gibi büyük polimerler bitkilerde üretilirken hayvanlarda sütle ilgili olan galaktoz, laktoz ve depo için kullanılan glikojen, böceklerin kabuğunda bulunan kitin gibi yapılar hayvanlarda bulunmaktadır. Bitkilerde duvar olduğu için endositoz gerçekleşmezken hayvanlarda hücre duvarı olmadığından dolayı endositoz olayı gerçekleşmektedir.